Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Race Clicker diye bir oyun oynuyoruz Roblox'ta. Arkadaşlar e, oyun kısacası şöyle bir şey. Bize bir süre veriyor. O süre boyunca tıklamamız gerek. Tıkladıkça hızımız artıyor. Ona göre de daha hızlanarak koşuyoruz. Koştukça da böyle altta gördüğünüz üzere yerler var. Or- oraları geçtikçe de size wins veriyor. O winslerle de yumurta açıyorsunuz. Yumurtadan çıkan petler de sizi daha da hızlandırıyor. Öyle bir şey arkadaşlar. Ee, tabii şu anda hızım on gibi bir şey. Yani video girişi olduğu için tıklayamadım. Ee, bir dakika kalmış. Ee, ben buradan oraya bu şekilde gidemem ki. Yetişmez, imkansız. Oha. Adamları gördünüz mü? O kadar hızlılar ki. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda elli K'da olanlar o kadar hızlı ilerliyor ki. Alttan bakabiliyorsunuz. Oo, yüz K'lara geçti. yüz K'da oyunun sonu, bakalım bugün oyunun sonuna ulaşabilecek miyiz? Ya veya ne kadar ilerleyeceğiz? yüzde ilerleyebilecek miyiz? Göreceğiz. on iki saniye kaldı. Kapıya daha var. Ah. Arkadaşlar size söylediğim üzere ben bu oyunları falan diğer hesabımda test edip öyle giriyorum. Diğer hesabımda da e, ben bu oyunda şu anda beş yüz binlerin sonlarına kadar ulaştım. E, bin demişim, pardon, yanlışlıkla dedim. beş yüz. yüzden sonra gelen. Klik. Tıklıyoruz böyle. Şu an arkadaşlar üç parmağımla tıklıyorum. O yüzden böyle gözüküyor. Daha hızlı olmak için. Altta da gördüğünüz üzere hızımız artıyor. kırk üç, kırk kaç şu anda? elli üç, elli altı, işte altmış. Hızımız yetmiş üç. Bakalım. Aa, iyi. Az öncekinden daha iyi yani. Bire ulaşabiliriz bence.
Diğer hesabımda bir kere zıplıyorum, bu renkler geçiyor böyle. Bir, şu anda yaptığım şekilde bir kere zıplıyorum. Bu renklerin hepsi geçiyor. Bak şöyle oluyor. Koşuyorum koşuyorum, buradan bir zıplıyorum. Diğer yer oradan bir zıplıyorum. Ee, geç, bu rengi de geçmiş oluyor. Yani diğerinde bayağı hızlıyım da. Hadi. Çok az kaldı. Güzel. Bir winsim oldu. Aa arkadaşlar yere falan bakınca biz koşuyoruz ama karaktere bakınca karakter geri geri gidiyor. Bakın karakter şu anda geri geri gidiyor gibi gözüküyor. Ay. Bir dakika var daha. Ya bire ulaştım da ikiye falan şu anlık ulaş-, ulaşmam bayağı bir zor. En fazla yetmiş üç yapabilmişim. Hız. Koş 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 koş. Yarım dakika var. Bakalım ikiye ulaşabilecek miyiz? Hadi. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Buraya geçeceğim, bir de oraya geçeceğim. Hadi yok, yetişemeyiz. Orayı yüz falan yaparsak yetişebiliriz anca. Hadi. Üf, ama çok yakındım ya. Arkadaşlar yumurtalara bakalım. beş K'lık istiyor şurada. beş wins. yirmi beş wins. yüz yetmiş beş wins. bir K wins. Şurada daha var. Şunlar Robux'lu. Başlıyor başlıyor başlıyor. Ben şuraya gideyim. Burada da işte yirmi, yirmi beş K wins falan öyle şeyler. Başla. Üç parmağımı da tıklıyorum ki daha hızlı olayım. Hadi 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 oğlum. Hadi. Hadi be. Olur. yüz olacak. Yok, altmış yedi. yetmiş üç bile değil. ikiye ulaşmamız imkansız. Üf. Ee, bir tane daha alacağım. iki winsim olacak. Ben böyle beş wins biriktirene kadar video biter.
Wins biri gördüm. Şurada şu rengi de geçersem. Bu rengi de geçince birinci Wins'im, bir Wins daha alacağım. İlerle. Tam biri aldım. İki Wins'im oldu. Ve e, arkadaşlar eğer bu tarz videolar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve mutlaka yorumları da bundan sonra başka hangi oyunları oynayayım yazmayı unutmayın. Siz yazmıyorsunuz, ben de arıyorum ya, bulmaya çalışıyorum. Bulmaya çalışmak falan da uzun sürüyor biraz. Ve arkadaşlar bu videoya sizden tamı tamına kaç beğeni istiyorum? Hmm, üç beğeni istiyorum sizden. Hadi arkadaşlar üç like da yaparız yani. Yaparız bence. Ve arkadaşlar bana shortslardan da görerek abone olan arkadaşlarımız da var. Onlara da çok fazla teşekkür ederim. Üf, öldüm ya. Çok sıkıcı. İşte şurada neler var? on K wins, yetmiş beş K wins, elli, öyle bir şeyler işte. Öyle var. Ya, oyun başlayacak, yoksa o adamı bir de tam ismini okuyamadım. Banlayacaktım. Arkadaşlar hani benim G F S öyle bir tane arkadaşım var ya. Bu onun diğer hesabı. Bir de bunun farklı bir hesabı var. Tabii o hesabı çalındı. Arkadaşlar o hesabı e, yani normalde onun abisi Roblox'u yani Roblox şirketinde çalışıyor. O yüzden bilmem, belki çekiliş falan da yapabiliriz. Robux çekilişi. O da o yüzden Robux falan kazanabiliyor. Beleş Robux. Ve yan hesabında da bir sürü Robux falan vardı da.
Arkadaşlar, Enes Batur YouTube'u bıraktı. Bunu yani bilmeyenler bana şimdi sakın bir şey falan demesin. Ya pardon, bilenler bana sakın bir şey falan demesin. Zaten çok kişi biliyor ama ben e, bilenler değil bilmeyenler için bilgilendirmek istiyorum. Aslında Enes Batur'u sev yani çok izlemiyordum da. Yani arada sırada canım sıkılıyordu, açıp bakıyordum. Canım sıkılınca arada sırada. Ama YouTube'u altı ay önce bıraktı. Bu da benden size bir bilgi olsun. Geri döner mi? Orasını bilemem. Geri dönerse iyi mi olur? Onu da bilemem. Arkadaşlar biliyorum bu video sizin için bir tık sıkıcı oldu. Ben koşturuyorum, konuşuyorum, siz ona cevap veriyorsunuz. Arkadaşlar ben de dokuz yıldır bu sitedeyim. on yaşındayım zaten. dokuz yıldır da bu sitedeyim. Yani kendim bildim bileli bu sitedeyim. Olduğum yerdeyim. Ve taşınacakmışım. Taşınacağız. Bu da beni bir tık üzüyor. Siz de like atarak beni sevindirmeyi unutmayın. Hadi be oğlum, iki el daha. Ben en iyisi beş wins yapayım da öyle daha hızlı olacağım, yoksa yumur öyle, yumurta açarak ben o zamana kadar videoyu keseyim. Ve evet arkadaşlar, bu sefer yüz yirmi hız yaptım ve beş tane wins yaptım. yüz yirmi hız yapınca e, aslında tek bir sefer oynadım da yüz yirmi hız yapınca işte şey oldu. E, böyle daha hızlı olduğum için ikinci yere de geçebildim. Ha, petimize taktım artık. Tekte yüz altmış iki hızım var hiç tıklamadan. Da yo yüz elli altı. Çok güzel. Arkadaşlar gelişmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Yandakiler neymiş? Mesela yüz wins. Ha, Robux'lu kırk beş Robux. Hmm, bu bir tık pahalıymış.
Hayır. Bakalım. Bas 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 hızı bas. iki yüze çıkarırız. Hadi be oğlum. Hadi. Hadi be. Ve iki yüz geldi. Geldi işte. Kaç hızımız? iki yüz on altı. Onlar kadar hızlı olmasam da yine de hızlandım yani. Normalde bu kadar bile hızım yoktu. Ve uu, daha bir buçuk dakikadan daha fazla süre varken biri geçtim. Güzel. iki, üçü geçerim bence. Üçü geçersem iki el oynadım mı zaten kesin olur. Yani beş wins, yani bir yumurta daha açmam kesin olur da. Ama eğer şimdi üçü geçmem gerek. Ve daha bir buçuk dakikadan bir tık daha az süre varken ikiyi geçiyorsam bence üç kesin geçerim. Kesin demeyelim de geçerim diyelim. Bir ihtimal. De üçte bayağı uzunmuş. Kendimi görüyorum. Az bir şey kalmış. Aşağıda böyle sollara doğru. Aa, ben yeni bir şey fark ettim arkadaşlar. Ben yüz ifademi hiç değiştirmemişim. Ben normalde bunu değiştirecektim. Farklı bir şey yapacaktım. Hadi bak, yarım dakika var ve gördüm üçüncü kapıyı. Yetişebilir miyiz sizce? Koş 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 koş. Koşarsam yetişirim bence. Ve ve işte bu. İşte bu be. İşte bu. Mami sıfır ali'nin gücü bu. üç wins oldu. dörde zaten yetişmem imkansız. Bu hızla iki yüz on altı ile. Koş koş koş. Düştüm. Öldüm. Tamam ya, bu evde oynayınca güzel. beş wins'le bir yumurta daha alırım. Daha hızlı bir şekilde geri dönerim.
Bakalım on dört dakika, daha on beş dakika olmuş. Ee, evet arkadaşlar, hadi tıklama faslı geldi. Tık tık tık. Bas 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 bas. O kadar hızlı basıyorum ki şu anda arkadaşlar. Hadi. Çok yoruldum. iki yüz elli görürüz. iki yüz elli görürüz. Aman, iki yüz elli geçti. iki yüz altmış. iki yüz altmış basıyor. iki yüz altmış basan bir araba. ikiyi de yapınca ben geriye doğru döneceğim. Bakalım yetişebilecek miyim? Diyeceğim de geriye doğru yetişirim. Ha bir de geriye doğru gidip şey alıp yeniden ilerleyeceğim. Aa bir dakika dur. Aklıma benim bir şey geldi. Olabilir mi acaba? Bir dakika bir şey deneyeceğim. Ha, olmuyormuş. Ya taktik buldum falan diyecektim. Bulamamışım. Arkadaşlar geri dönüyorum. Şu anda geri geri gidiyor gibi gözüküyorum. Birinci kapıdan yeniden içeri girdim ve tam olarak dönebiliyor muyum? Döndüm. Buna uğraşana kadar reset de çekebilirdim ama ne bileyim yapmak istemedim. Ve Flam isimli bir pet çıktı, ateş. Ve dört yüz altmış mı basıyorum? Ne diyorsun? dört yüz altmış basıyorum arkadaşlar. Tabii şu anda o kadar ilerlemem imkansız. Onun için yani reset çekmem gerek ya da bir sonraki ele gitmek gerek. Evet, bir sonraki ele gitmem gerek. üçe kadar da gitmekle uğraşamam. Bir dakika. Oyunda kimler varmış? Bakalım. Jakapok, Asay S bir, Cemmen Top dört X. İsimleri çok garip. Hello, mami0ali.
Ronaldo. Arkadaşlar başlıyor. Başladı başladı başladı. Bas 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 bas. Normal hızım, hızım üç yüz küsürse ooo ben bu sefer basarım. Ben bu sefer çok feci olurum. Parmağım ölüyor, çok hızlı basıyorum. O kadar hızlı basıyorum ki şu anda arkadaşlar. Bas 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 bas. Hadi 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 hadi. dört yüz altmış geçemem. Ama dört yüzü geçtim. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor. İlerliyor Mami sıfır elli. Aa, diğerleri o kadar hızlı ki artık duvarları çarpınca şey falan geliyor. Efekt. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şu anda da üç zıplamaya geçiyorum buralara. İki kere daha geçtim. Üf, güzel. İlk iki yeri geçtim zaten. Üçüncü de sıra. Hayır ya, adamlar o kadar hızlı ki. Daha bir dakika varken üçü geçtim. Ben bu sefer bence dördü de geçerim. Dördü geçersem iyi olur. Beşi geçebileceğimi hiç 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 sanmıyorum. Ha, benim etrafımda hiç kimse yok, görüyorsunuz. Beni aşağıda. Diğer adam, bir tane adam da bitirmiş, yeniden geliyor. Beni geçti. Yani görüyorsunuz adamlar o kadar iyi oynuyor. Bir de bizi görüyorsunuz. Tabii biz daha oyuna yeni başladık. Ve dört burada, dörtten geçtim. Oo ne dört? iki tane verdi, beş winsim oldu. Tamam güzel, ben bir reset çekeyim. Reset çekip onun yerine şuradan beş winslik bir tane daha yumurta açarım. Vaktim de çoğalır, daha iyi olur. beş yüz altı basıyorum. Çok güzel. beş yüz altı basıyor. dört. E ben bir tane daha beş winslik yumurtadan alabilirim. Şu anda. Ya şu anda demişim işte, bir el bu eli oynayınca basabileceğim. İnşallah. Klik, tıkla tıkla tıkla. O kadar hızlı tıklıyorum ki. Uf, bas bas bas. Artık elim ağrıdı ya. Artık elim ağrıdı.
Ama bu elde beşinci kapıyı geçmeden beşinci kapıyı geçmeden bu bugün videoyu kapatmam. Sözüm söz. Videoyu kapatmam. Oha, o kadar hızlandım ki. Oha oha. Ama adamlar çok daha hızlı. Adamlar ışık hızını geçmiş. Nasıl? Oha, görüyor musun? Arkadaşlar. Adam hile mi açtı? An yüz K'lıkta. Öncesinde ben görmedim de şu anda yüz K'lıkta. O nasıl oluyor? Şu anda ben de birisiyle kafa kafaya tutuyorum. Kafa kafaya tutuyorum dedim. O benim biraz daha önümde, gittikçe de ilerliyor. Olsun. Geçti beni o. Bayağı geçiyor. Hala geçiyor. Daha da ilerledi. Adam bayağı iyi kısarsa. üç. Okey, ben e, şu anda üç şey var. üç wins var. Dördüncü kapıdan geçersem beş wins olacak. Beşinci kapıdan geçebileceğimi zannetmiyorum bu elde. O yüzden hiç zorlamayacağım. Onu bir sonraki el şey yaparım. beş oldu ya. Reset. Arkadaşlar, bu oyunu arkadaşlarımla da girmemi istiyorsanız bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Keşke gelmeseydim. Yine aynı şey şeyden çıktı pet. O zaman arkadaşlar ben şöyle bir şey bakalım, dördüncü pet takılıyor mu ki? Takılmıyor. Yo, yapmayacağım. O zaman arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim. Daha çok bu tarzda videolar iste, iste istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu videoya tamı tamına sizden üç like istiyoruz. Görüşürüz ve bay bay.